Hocam ay! Ne oluyor? Kim o?
Sakin olun hocam. Benim Samim.
Sen delirdin mi Samim? Hiç konsantre olmuş bir ninjaya öyle dokunulur mu? Delirdin mi sen be adam?
Şey, özür dilerim hocam ya, kusura bakmayın. Sizi öyle vantilatöre yakın bir vaziyette görünce maazallah burnunuzu filan kapar sandım da onun için yani.
Burun bir ninjanın her şeyidir. Kıytırık bir vantilatöre kaptıracak değiliz herhalde.
Öyle mi? Vay anasını. Hocam e, sorma sahip siz ne yapıyordunuz orada öyle? Yoksa yeni bir teknik mi?
Yok be Samim. E, bünye biraz koşup rüzgarı hissetmek istedi. Ama bu sıcakta gözüm yemedi. E, sıcak ninjanın düşmanıdır. Ter yapar. Terleyen ninja kokar, artı yıkanmak durumunda kalır. E, biliyorsun ninjalar oldum olası suyu sevmezler. E, ben de koşup terlemektense doğrudan vantilatöre yüzümü dayadım. Sahi soğutulmuş kiremit var. Gelmişken serin serin kır bir tane.
Hocam terli terli dokunmasın bana şimdi.
Olmaz bir şey.
Hı?
Bu sıcakta bünyeyi izinde tutmanın başka yolu yok.
Ya...
Hadi bakalım, madem antrenmana geldin ufak ufak başlayalım.
Ya hocam şey yani konu oraya gelmişken ben aslında size başka bir şey söyleyecektim. De nasıl söylesem yani biz taşınıyorduk da.
Taşınıyor musunuz? Hay Allah. Ee, bünye tam da sana alışmıştı Samim. Ne yapalım? Ninja kalbi ayrılığa dayanıklıdır. Artı uzakta da olsan bir parçam hep seninle beraber olacaktır.
Yok hocam yanlış anladınız. Yani taşınıyoruz dediğim iki sokak aşağıda bir yere gidiyoruz. Ben eşya taşımaya çağıracaktım sizi.
Ha, kurstan kaydını sildirmiyorsun yani.
Hocam.
Bu Japonlar eşya taşıma olayında çok ön plandalar Samim. Kolay olsun diye her şeyi ufak yapmışlar.
<laughs> E tabii hocam, onlar ufak tefek insanlar oldukları için o kadar ağırlığı bünyeleri kaldırmıyordur. <laughs>
Boyları küçük diye hakir görme Japon'u. Bak cüsse olarak ben de ufak tefeyim ama ayı kadar buzdolabını kaldıracağım şimdi.
Tabii hocam. E, hocam e, rahatsızsanız falan hiç gelmeyin isterseniz ha. Şimdi boşu boşuna yormayalım sizi yani.
Hayır canım, ağırlık kaldırmak ninjalığın şanındandır. Ben Japonlara laf söylemene bozuldum. Düşünsene, Allah'ın günü deprem oluyor orada. Evleri yıkılınca eşyaları telef olmasın diye maksuz ufak yapıyorlar. Adam beyaz eşyasını cebine koyduğu gibi kapının eşiğinde alıyor soluğu.
Sahi ben hiç bu açıdan bakmamıştım olaya hocam.
Ee, sahi sizin buzdolabı ne marka?
E, hocam işte gardırop gibi bir şey yani.
Demek sadece başka bir sokağa taşınıyorsunuz ha?
Hı.
Güzel. Ee, yeni sokak, yeni insanlar demektir. Artı bir fırsatını bulsam ben de taşınacağım.
Hayrola hocam? Memnun değil misiniz salondan?
Ev sahibim ham bir insan. Kirayı geciktiriyorum diye faziletsiz sözler sarf ediyor. Dövüş sporu yut saltında gelişmemişse suç benim mi?
İşler de biraz kesat galiba hocam ha?
Çok kötü Samim. Hayır, etrafta rakip dövüş salonu da yok. İki tane tekme atmayı öğrenen kaydını sildiriyor. İşin felsefe yanını aldıran yok.
Ee, siz de felsefe almak istemeyenlere ayrı bir tarife uygulasanız hocam.
Ne demek ayrı tarife? Felsefe bu işin K D V'si mi ki almak istemeyene indirim yapacağım? Felsefesiz dövüş, sergensiz Beşiktaş'a benzer. Ayrıca ben felsefeyi paket olarak sunuyorum zaten. Ayrıca ücret almıyorum. Gel şu loto bayine bir uğrayalım. Hay aksi. Gördün mü? Gene bir şey tutturamadık. İşimiz şans oyunlarına kaldı. Kumar bünyeyi bozar ama mecbur kaldım. Bir yerden mutlaka para bulmak lazım.
O zaman da ben sizin taşınmanıza yardım ederim. Ödeşiriz hocam.
Benim taşınacak fazla bir şeyim yok Samim. Gitmem gerektiğinde yanıma felsefemi, onurumu ve at yarışı tahmin bültenlerimi alıp düşerim yola.
En iyisi o hocam zaten. Yani bakmayın, bizim eşyalar da daha ziyade annemin babamın falan yani.